Kaydı durdur ya.
Ben de kalsın.
Allah aşkına o nasıl kasma ya?
4, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 kişi var.
OBS'ye bak.
Ya hak. Oy, Beril.
Abi geç. Geçindim ya.
Şurada bayılttım, oynayalım oraya oynayalım. Şu sağ tarafta var, dikkat edin.
Hepsi gidiyor. 3 kişi. Ayrı ayrılar bu arada.
Orası bitti. Bu taraftan ses aldım. Fare oyna, fare fare. Ya
Sıkıntı yok oğlum.
Yukarı çıkıyor.
ben de bitirdim lan. Ne yapıyorsunuz lan? O ne lan?
Geldi.
Ya kardeş.
Oy.
Baran gel.
Açılığı gel atayım. Ben de takılı atılayım ben sana.
Oyun açıldı.
M4 açılı şey sizde mi?
Aa adam var, adam var, adam. Baran. Baran önünde Baran. Şurada.
Kanka ben
Şu araya girdi, yedi biraz.
Bekle.
oyunda değilim şu an.
Aa. Niye lan?
Benim mi bu?
Sen niye oyundan düştün?
Bir dakika.
Hayır. İnternetim kötü. Geldi şimdi.
Fıtı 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 fıtı. Hayır, bir tane daha var, bir tane daha var, ses geldi.
Baydım.
İçeride. Dışarıda. Dikey buldum, açılı kalsın sende.
Ha kardeş.
Bir tık çalmış gibi oldum ama. <laughs>
Git kanka.
Oha, kar 98 var.
Yok kanka ne olacak? Ben <laughs> Fides küçülttü.
<laughs>
<laughs>
Vites küçülte küçülte boşa takacak artık.
Vallahi.
Işığı kapatır mısın? La adamlar var. Kaç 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 kaç.
Uzak atıyor uzak.
Gördüm şurada. Şu ağaç arkası. Uf. Son bir yakın. Şurada bir yerde. Şunun arkası canı yok, canı yok. Oynayacaksak gelin soldan beraber oynayalım.
Beni baydı.
Bitti.
İyi, çok iyi.
Ulan 16 kill ne oluyor?
<laughs>
Kill rekorunu kırarsın ama.
Kim gidiyor oğlum?
Adam şuradaymış.
Adam gidiyordu orada.
Oradan geçmişler.
Bak bak orada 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 orada.
Ben göremiyorum. Aa gördüm. 7 body yedi. Aa şurada açıktalar, açıktalar bak. Şuraya baydım ağacı. Şu tepeyi almalıyız. Oo nasıl kasıyor?
Önümüzdeler ha. O arka.
Arka var arka. Canı çok az. Adam
Diğeri de alana gitti. Adamlar attı arkadaşı kaldıracağım diye de salak alan dışıydı. Nasıl kaldıracaksın arkadaşını?
Alana koşalım beyler, alana koşalım bu arada.
Kanka yani soldan oynayalım. AVM yok mu? Birinde. Bunlar bir şey atanlar mı?
Al al.
Aa adam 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 adam.
Gel gel.
Buradan geldi. Arkadaş da orada.
Yakın var. Yakın var.
Şu kayada. Bekleyin 24.
Bir dakika bir dakika aldım.
Bir daha bak. İki kişiler. Biri gitti. Diğeri de arkasında oynayalım. Bak şurada. Sağdan gelsenize.
Sağ taşta.
Sağdan gelin.
Bir kişi daha var üstte hemen.
sağ var.
Burası temiz, burası temiz. Burası temiz. Safe oynayalım artık.
Alana sokmazlar kanka.
Sol taraf var ama artık sprey ata ata gideceğiz.
Yo yo sis.
Ne sisi?
Yo yo sisleyerek gidebiliriz kanka.
Kanka direkt altımıza kalacak bu arada bunlar.
Ya altımızı geçtim, şurası vardı. Ben oradan şüpheleniyorum. Aa önümüz.
Şu kaya. Yan taraf baydı. Bana dokunabilecek misin?
Dokunuyorum.
Sol var, sol.
Yakın. Tamam tamam. Bir dakika gelmiyor kanka.
Soldaki kaya var ya bak. Orada.
Biliyorum biliyorum. Gördüm adamı.
Aa, bana sana bomba attı.
Oy onun.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi. Bir sağlık dönüyorum, koruyun.
Beni baydı.
O flash oradan yani bilmiyorum.
Tamam burada iki baygın var kanka. Bir tane baygın. Oha alan geldi. Dur kanka bir dakika.
Direkt alana koş.
Kalkar kalkmaz. Öyle yapacağım.
Şurayı istedim, sağdan atamaz artık.
Yakınlaşmış kanka.
Bekleyin, sanki bombayı alacağım onu. İzlemesi var bunun. Hile, hile.
Kanka alsana. Head, headshot'a gittim abi bu arada ben.
Çok iyi.
Geldi geldi Onur Onur. Onur.
Saçmalığa bak ya.
Hile kaldı, hile kaldı sadece.
Orospu çocuğu ya.
Abi hile ya. Sonuncu adam değil mi bu? Bitti mi maç?
Hı hı. Tık kanka.
Abi ya.
Çok ya.
<laughs>
Orospu çocuğu ya.
Var ya son dakika hile açmış
Karaktersizsin sen ya. Vallahi
Oha.
olabilir ha.
karaktersiz ya.
Hasara bak. <laughs> Onur'un hasara bak.
Son dakika hile açmış olabilir ha.
Karaktersiz. Aşağıdan sıkışından belliydi zaten ya.
Kanka ben direkt İTG gittim ha.
Kanka normal sıkmıyor ya.